Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte voleybol oynuyoruz ablamla.
Eğitim.
Kuzenim. Evet, voleybol eğitim.
Voleybol eğitim.
Gibi.
Evet.
Gibi.
İlk eğitim yapacağız.
İlk eğitim yapacağız, manşet falan.
Sonra ablamla maç tutacağız.
Videonun en sonunda maç.
Evet.
Yani güzel olacak.
Şimdi arkadaşlar bundan bir önceki videomuzda üçümüz bir saklambaç oyunu oynadık.
Evet, çok güzeldi.
Daha 3 dakika falan geçtik hatta.
Bu arada kameramanımızı gösterelim. Evet, al.
Son videoda şöyle çenelim o.
<laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar parmak. İlk önce sizlere parmak
Parmak pas.
Şimdi ilk ablamla şöyle.
Allah çok karalaştı.
Bekle, yapayım onu.
He tamam.
Tamam gel. Bak Ali öyle olursa ilk bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, parmak pasta elleriniz böyle olması lazım.
Evet şöyle bir şekilde yapacağım.
Böyle topu kavrayacaksınız.
Şöyle. Abla ver bir.
Mesela örnek karşıma geç.
Aşağıdan. Olmadı.
Böyle olmayacak.
Böyle yavaş atarsanız çok şey olur.
Ben de arkadaşlar çok bir şey beklemeyin benden çünkü bu uzaya atıyor. Çok bilmiyorum.
Lan bu voleyci.
Piu. Piu.
Arkadaşlar buralarda çok dışkı var. Şimdi ben başlatıyorum. Lütfen ayak parmak varsa karşıda. Yine uzaya atacağım.
Arkadaşlar benim gibi güçlü olun göster. Benim gibi güçlü olun. Yani çimenlik yapmıyorum. Hiç ne?
Şimdi
Queenlik yapmıyorum. Şimdi
arkadaşlar
Dur ben şuraya geçeyim.
Ali
Hoş. Arı var, arı var. Arı var. Lan ben takip edeyim.
bunlar çok
Video çekeceğim diye. Canım veriyor.
arkadaşlar.
Parmağımla tutuyorum telefonu.
Şimdi arkadaşlar parmak pas şu avucunuzu şöyle yapacaksınız. Şu şekilde. Topu havaya atıp araya sıkıştıracaksınız.
Kara kartal.
Aynı basketbol topu gibi. Şöyle araya sıkıştıracaksınız ki
Yo.
evet öyle topu kontrol edebilsinler.
Bak.
Bak.
Üçgen şeklinde.
Ben biraz şöyle gideyim göreyim.
Tamam.
Bakın arkadaşlar. Evde yatarak.
Şimdi ablam yatamıyor.
Evde yatarak.
Mina şunu sen bir tut.
Duvarda durun.
Göstereyim. Ben yere yatayım.
Göstereyim. Zeynep gel. Duvarda böyle kendi gösteriyorsun.
Ha.
Duvarda böyle antrenmanlar yapabilirsiniz.
Veya birisiyle yapabilirsin antrenmanı.
Gel öyle, sen de göster, sen de gösterelim.
Hoppa. Dur ben şuraya çıkayım.
Evet. Ali daha yeni öğrendiği için arkadaşlar.
Güzel mi? İzleyemedim ben.
Voleybol dahi ben yeni öğreniyorum.
Arkadaşlar burada da çok karanlık gözüküyor. Ben şu tarafa hızlıca geçeyim.
Neyse siz bunu öğrenmişsinizdir.
Zaten arkadaşlar parmak pas en kolayı. Yani en kolayı.
Voleybolcu kızlar belki bilir.
<laughs> Böyle anlatıyor.
Ali sen bizi çek. Şimdi sıradakini ben öğreteyim. Çok kolay.
Bu.
En güzelini ben öğreteceğim.
Adı neydi bunun?
Manşet.
Manşet.
Lan ne oluyor?
Manşet. Ne?
Cennet parlaklığına döndü.
Şu Ali şuna basıyorsun.
Arkadaşlar bazen kötü çekiyor olabilir. Bu videoyu düzenleyeceğiz ama. Şimdi arkadaşlar
Ali popumuzu çekme.
Çekemiyorum ki, tutayım ben.
manşeti şöyle şimdi manşeti al şu çantayı.
Yüzüstü çekemiyorum. Şöyle iki elini birleştireceğim.
Oğlum. <laughs> Hadi sen şu çantayı şöyle birine tak.
Tak kafama.
Ay,
Bravo! Top kaçırıyor.
şimdi Ali beni çek. Şimdi arkadaşlar manşeti yapmak için ilk şöyle, yani tamamen çek.
Dur şöyle.
Şöyle,
Zeynep ellerini sen bir düzelt.
şöyle, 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 şöyle eğiliyorsunuz, vuruyorsunuz.
Yapılma.
Şu arası kapalı.
Vurmayı hiç anlayamadım ben.
Bak, şimdi izleyin. Peki. Ah, ya, tersine geldi.
Arkadaşlar duvar biraz cennet.
Şey, topu manşet de şuranızda. Buranızda vurursanız ya da buranızda vurursanız hem evet, hem bileğiniz açar hem de buranıza vurursanız top başka yere gider.
Heh. Evet, elini açır.
Yani tam evet, tam burayla vurmanız lazım.
Top uzaya gider.
Allah az karşılık vereceğim. Aç. Lan abla öyle değil şey.
Daha top girdi.
Manşetli kart.
Buraları keseceğim değil mi?
Ha?
Buraları.
Nerede? Yok.
Bu yerleri.
Manşetli kart böyle.
Oturamayayım arkadaşlar.
Ters arkadaşlar buraya.
Tablet.
16, 17, 18.
Arkadaşlar ablam bazen çok iyi olmadığı için <laughs> yani biz bunları geçelim en iyisi.
Nerede la kamera? Dokun. Yüzünü çekemedim.
Biz en iyisi smaca basalım.
Tamam.
Neyse maça geçelim artık.
Smaça damga basalım.
Ablam smaçta daha iyi olduğu için ben bu smaçta yokum, ben arkadayım arkadaşlar.
Gerçek maç oynuyorsunuz arkadaşlar. Topu sektirmeniz lazım. Böyle.
İsterseniz sektirin, ister sektirmeyin.
Topa odaklanırsınız.
Topa odaklanmak için tabii çektirme.
Evet. Arkada olacağım derim de her türlü çıkıyorum.
Aa.
Neyse biraz mesafe uzak olduğu için bazen böyle olabiliyor.
Zeynep gidiyor.
Anam gidiyor.
Ya kapı açık. Koş. Biraz şunu tut, ben bir koşayım.
Arkadaşlar evet. Şimdi ben voleybolcu olduğum için bazı hareketleri biliyorum. Maça başlayacağım Allah izin verirse.
Ben de smaç yapmaya çalışacağım.
Fişek gibi koşuyorum lan.
Allah
Smaçta çok... Arkadaşlar
kameraman.
Heh.
beni göster. Arkadaşlar smaçı çok kötüyüm ama bir yapmaya çalışacağım.
Mina'dan öğrenirim bence smacı.
Sen bana at.
Sektiremiyorum.
Sağ elini.
İyi mi?
Bir dakika Zeynep, şunu bir tut.
Şöyle arkadaşlar bir dakika. Şuraya gel.
Zeynep sen bunu da tut.
Zeynep.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Çek beni. Çek Zeynep beni.
Dur bir dakika şuraya geçeceğim. Direğin oraya.
Bu arada bunu sadece başlangıçta turnuvanız varsa.
Parmak pası da başlayabilirler.
Parmak bastı olur.
Olmadı biraz.
Yanlış yere arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika.
Buram.
Şunu çantama atacağım. Bir dakika ya, Allah Allah.
Benim
<laughs> Dur ablamın çantasını yanıma atmam lazım.
eliniz kulağınızın arkasına gelecek bir şekilde.
Onu ben öğrettim.
Aman diyeyim kafanıza vurmayın.
<laughs> Dur.
Arkadaşlar.
Abla şunu as. Al şunu assana.
Zeynep o çiçek
Elimde kamera var. Al sen bunu tut o zaman.
Arkadaşlar. Bunu Zeynep'e birazcık kameramanlık değil
Beni çek. Mina beni çeksene.
Ne diyorsa
kötü.
Mina sen bu kısımları
yalan benimle ilgili.
Yani
artık
Çantam vardı elimde.
düzelteceğim.
falan yaparsın.
Elimde çantam vardı. Ne diyorsa yalan gerçekten.
At hadi.
Şimdi bak ne güzel çekeceğim. Biraz olmadı.
Evet arkadaşlar bakın. Elinizin tam burada atacaksınız. Ben buramla atıyorum.
Böyle çekeceğim.
Beni gösterme, elimi göster. Ben buramla atmıyorum. Ben buramla atıyorum çoğunlukla. Ama buramla atmayı deneyeceğim.
La ben maymun muyum, niye buraya çıktım?
Arkadaşlar bir maç atacağız çünkü şarjım çok az. Kamera çok kötü gözüküyor.
Ali top gidiyor.
Şimdi bunu Ali'ye vereceğim.
Sıra geldik son maç.
Ali. Ali. Şimdi biz maç yapacağız. Sen bunu tut. Şarjım 11 oldu arkadaşlar artık. Kapatmamız lazım. Ama maç çok. Ben çıkamıyorum. Ya arkadaşlar.
Bizi çek Ali, bizi.
Zeynep'i çekiyorum.
Bak arkadayken bir de öne atıyor, öndeyken arkaya atıyor.
<laughs>
Bak ben de oraya atarım yani.
Bir daha, bir daha, bir daha. Az önce bir daha bir şey göstereceğim.
Bir kez daha.
Az önce şuraya oturdum ya. Şurada kalktı, ben düşüyordum.
Hadi.
Hadi.
Ali beni çeksene.
Tamam.
Ben atayım.
Atamıyor.
Arkadaşlar ben biraz...
Run.
Hadi başlatın.
Alacaktım.
Hadi. İşte biter artık. 0-0.
Lan ne oluyor?
Abla
Lan şunlara bak. Uçacağım la.
Zeynep.
Fırtına çıktı.
<laughs> bizim orada.
Fırtına çıktı.
Ay ayağım taş. Aa taşı boyamışlar. Çok güzel olmuş. Sonra en sonunda bunu göster. Bunu göster.
Videonun sonunu o taşla yaparız.
Ah be sen de. Dur ablam gel göstereyim.
Koş.
Bu resmi herkes biliyordur arkadaşlar.
Lan sen kim boyadı?
Boyamışlar.
Hani yağlı boya şey.
Evet, çok güzel olmuş. Kim yaptıysa bu videoyu izlesin. Helal olsun. Helal olsun. Yani bir taşı boyamak için bu en fazla bu çıkar. Değil mi?
Keçeli boya lazım.
Yapamıyor bir şu an arkadaşlar.
Zeynep al.
Senden benden çıktı ya.
He, ben mi aldım sayı?
Bir bir işte.
Biraz oturabilsem.
3, 2, 1, başla.
Niye? Oley. Kaç kaç ben saymadım.
2, 1.
Kim kazanıyor?
Ablam.
Ben kameraman olarak yapmayın. Ben sizi değil, ben uzayı çekiyorum.
Ablam kazandı. Hadi video sana.
Birinci seti ben kazandım.
Bitti bitti. Set yok. Çok yoruldum hem de şarjım bitti.
Mina şunu tut.
Video kapanışı.
Kapanışı yapıyorum. Şöyle.
Oha, en sevdiğim.
He, bulduk işte. Gösterdik bile.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha fazla içerikler gelmesini istiyorsanız
Sonra ben yapacağım. Sonra kapatacağım ben.
Sonra bir dakika. Şöyle kapı atalım.
Yok ben şöyle yapacağım.
Bakayım.
3,
bekle.
Dur.
2.
Bekle, gözükmüyorsunuz.
Hadi. 3, 2, 1.
Geronimo.
En güzel ben yaptım.